Gah zirnamesini kıble edinirsin, gah ağlayıp inlemeyi öper durursun. Yani bu zirnamesi böyle bir musikide coşkulu bir hal. İşte bir ritim, coşkulu bir ritim. Ağır roman değil, hareketli yani. Zirnamesi. Çok hareketli. Zirnamesi. Oynak hava. O Hazreti Pir diyor ki, gah zirnamesini kıble edinirsin. Yani kah neşeyi, sevinci kıble edinirsin. Yani kendinde o neşeyi görürsün. Ben neşeliyim ya şimdi. O neşeyi sen kendine kıble edinirsin. Neşeli o kimse. Kah da diyor bazen ağlayışına, hüzünlü haline tapar gidersin. Onu da ilah edinebilir insan. Hani hep böyle hüzünlü durur, ağır abi. Ona bir şey desen, Filistin bu haldeyken gülecek halimiz mi var? Çok ağır, takva. Veyahut da o kimse böyle zikrullah'tan geçmiş hallerde böyle duruyor. Tabii o böyle hüzün deryasına kapılmış. Onu ilahlaştırmış. Oysa zikrullah o esnada Cenab-ı Hak neşe pompalamış. Vur ha vur. Neredeyse davul zurnayla zikrullah yapacaksın. Öyle neşe var. O neşeyi almıyor o. Birisi veya da bazıları kendini hüzün deryasına atmış. O hüznü ilahlaştırmış. Kendi nefsinde. Eğer zikrullah'ın haleti ruhiyesinden haberi olmuş olsa kendini hüzne bırakmayacak. Her zikrullah'ın kendine ait bir haleti ruhiyeti vardır. Her zikrullah'ın. Topluluk değil mi? O zikrullah'ın bir haleti ruhiyeti vardır. O esnada neşe hakim olur. Örnek. Öyle bir neşe hakim olur, sen o neşeye kendini bırakırsan Cenab-ı Hak senin kalbine tecelli eder. Sen kendindeysen o zaman sen o zikrullah'ın haleti ruhiyesini yakalayamazsın. O kendince ben neden 3. halakadayım? Allah, Allah. Bak gördüm Hüseyin beni 5. halakaya attı. Allah, Allah. Bak ben ne çavuştum da nereye geldim bak şimdi. Bak öndeki bak o çavuş da değil ama onu öne almışlar. Allah, Allah. Zikrullah yapıyor. Tabii.
Ha orası da boş ya, kimsenin haberi yok. Sen düşün kardeş. O neredeyim? Onu ilah edinmiş kendine. Öbürkü de diyor ben en arkaya gideyim de diyor. Hemen buradan çıkması kolay olsun. Tabii. Bir de kafamı çıkarayım böyle, ben buradayım bak ha, gör Mustafa Özbağ diyeyim. Ondan sonra yavaşça gideyim oradan. Herkes ama o zikrullah halakasının sevabını aldı mı? Aldı. Affoldu mu? Affoldu. Bu konuda sıkıntı yok. Ama hakikate ermedi. Allah bizi muhafaza eylesin. O yüzden normalde bazen hüzün insanın putu olur. Bazen neşe insanın putu olur. Putu olur. Bazen insanın hastalığı putu olur. Bazen insanın parası putu olur. Bazen insanın sağlıklı olması putu olur. Bazen insanın sinirli olması, sinirliliği putu olur. Ben sinirliyim, dokunmayın bana. Putu. Ben kafa gidince ne yaptığımı bilmiyorum. Aa ben de bilmiyorum. Nasıl? Basbaya. Benim de kafa gidince kafası gidenlerin kafasını koparıyor. Bakıyor benim gözümün içine. Ha yok. Senin putun olmuş o. Vardır ya kadınlarda da erkeklerde de. Bırakalım onu. O çok sinirli. Hayır, siniri putu olmuş onun. Aa bırakalım bu kızcağızı ya, bu gelincağızı. Neden? Onun güzelliği putu olmuş. O süslenecek, püslenecek, kokulanacak, oturacak. Bulaşığa dokunmayacak. Ondan sonra bir işe dokunmayacak. O misafir. Bu dünyada misafir o. Veyahut da erkek. Onun putu var bir sürü. O putlarını dokundurmayacak o. O bir tabağı bile ellemez. Putudur onun. Erkek adam o. O çocuğa dokunmaz. Olur mu? Putudur onun. O çocuğunu kucağına almaz. Putu onun o. Çok erkek ya, Allah muhafaza eylesin. Oysa onların hepsi de hevadır. Hevasını putlaştırır insan. Nefis insanın hevasını putlaştırır. O yüzden ayet-i kerimede de Cenab-ı Hak der ki, gördün mü o hevasını ilahlaştıranı? Allah muhafaza eylesin. Hevayı ilahlaştırır insan. Ve bunların hepsi de nedir? Hevadır. Allah muhafaza eylesin. Ben böyle duyguyu önemserim. Ama duygusunu ilah edinmeyi önemsemem. Duygu güzel bir şeydir. Duyguyu ilahlaştırmak çirkin bir şeydir. Duygu insanı evet doğruya, hakikate de götürür, yanlışa da götürür. Ama o duyguyu doğru yolda kullanırsan seni hakikate götürür. Ama duygunu ilahlaştırırsan seni batırır. Allah muhafaza eylesin.